Merhaba, merhaba canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şükür kavuşturana diyelim ve hemen videomuza geçelim. Bugünkü Cloud Gaming as solistimiz VK Play. VK Play Rusların yaptığı bir Cloud Gaming servisi. Denedim, onayladım. Gerçekten güzel, akıcı. Tarayıcıdan bir kere oynanılması muhteşem bir şey. Ben tarayıcıdan oynanılan cloud gaming'leri daha çok seviyorum. Yani ekstra bir şey indir falan filan uğraşmanıza gerek kalmıyor. Ekstradan da indirebiliyorsunuz bu arada. Kendi app'i de, yani programı da var. Windows tabanlı. Yalnız şöyle bir handikapı var bu servisin. Şimdi göstereceğim. Tamamen Rusça yazılarla kaplı. Ama bunun da tabii ki çok kolay bir yolu var. Onu da size videonun içinde bahsedeceğim. Şimdi isterseniz hemen hiç sözü uzatmadan, çünkü bunun arkasından bir sürü video gelecek. Sözü uzatmadan biz hemen geçelim. Şöyle. Şimdi VK Play gördüğünüz gibi tamamen Rusça ve dili de değiştiremiyorsunuz. Görünüyor değil mi tam anlamıyla? Tamam. Şöyle VK video sitesini biliyorsunuzdur. Çok eski, böyle kaliteli videoların yüklendiği falan bir yerde. Yani YouTube'da bu kaliteli video yükleme desteği olmadan önce mesela bazı videoları, kaliteli videoları birine gönderirken video paylaşım sitesinden yüklerdik. Ama bu gerçekten büyük bir şirket. Bayağı satın alımları oldu. Pazar yerine açıldı diyeyim. Ve Cloud Gaming'e gireceğini pek düşünmemiştim. Bayağıdır da Cloud Gaming ile ilgili çalışmalar sürdürüyorlar. Ben de deniyorum. Denedikten, onayladıktan sonra da size videosunu ulaştırma isteğim geldi. Yalnız fiyatlara da beraber bakacağız. Üye olmayı ben size artık göstermeyeceğim. Çünkü üye olmak gerçekten hep aynı. Yani tıklıyorsun, buraya mailini yazıyorsun, şifreni giriyorsun, üye oluyorsun. Bunu da Türkçe'ye çevirmeyi şimdi göstereceğim. Benim üyeliğimin olduğu diğer tarayıcıya geçeceğim, Edge'e. Kendi kullandığınız tarayıcıda otomatik sayfayı Türkçe'ye çevir eklentileri var zaten. Bu eklentilerle çok rahat tamamen Türkçe yapabilirsiniz. Moraliniz bozulmasın yani, hani nasıl kullanacağız falan diye. Diğer hesabıma geçeyim. Zaten eğer ki Microsoft Edge tarayıcısında, şimdi şu anda gördüğünüz tarayıcıda girerseniz otomatikman şu dile çevir çıkıyor. Yani bu Rusça dilindeki sayfalar çevrilsin mi çıkıyor. Buraya çevir dediğiniz anda bakın daha fazla zaman satın alın. İşte kataloğa bakın. Burada cesaret, shooter oyunları, strateji, eylem, macera, rol falanlar filanlar. Yani bütün hepsi Türkçe'ye çevriliyor. Türkçe'ye çevrilmeyen kısımlar da var. Onlar pek fazla bizi ilgilendirmiyor. Görünüşü şu şekilde. Arayüzü şu şekilde ve Hemen hemen her oyun var. Her oyun olmasa bile VK Play'in bir güzel özelliği şu. Steam'i başlatıyorsunuz, istediğiniz oyunu direkt indir dediğinizde zaten yüklü oluyor. Ben hangi oyunu indir dediysem tık diye hemen indirildi yazdı. Çünkü demek ki bilgisayarda bunun bir altyapısı mevcut. Cloud'da saklıyorlar bunları. GTA 5 mesela yoktu. Ben indire bastıktan sonra tık diye indirildi. GTA 5'e girdim, oynadım. Zaten GTA 5'ten göstereceğim oyun performansını da. Masaüstü sanal makine olarak da kullanabiliyorsunuz. Xbox oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Altını çiziyorum. Xbox PC oyunlarınızı indirip oynayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Xbox olsun, Epic Games olsun, işte Ubisoft olsun. Hepsini kullandığınız bütün oyun indirdiğiniz yerleri, işte Amazon Gaming olsun. Hepsinden oyunlarınızı indirip rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Güçlü de bir sistemleri var. Ayrıca bunun haricinde, şu gösterdiğimin haricinde tüm başlatıcıların, tüm oyunları indirdiğiniz programların bulunduğu bölüm haricinde bilgisayar olarak da kullanabiliyorsunuz. İşte Chrome, işte tarayıcılar var. Türkçe yama falan da kurabiliyorsunuzdur. Ben denemedim ama bir handikapı da Steam'de Rusça. Yani bütün hepsi Rusça başlıyor. Sizin önce Epic Games veya Steam'e girdiğiniz zaman bunu Türkçe'ye çevirmeniz lazım. Önce şu başlatıcılara girelim. Çünkü Steam normal, bütün cloud gaming servislerinde olduğu gibi bir Steam ekranı açılıyor. İşte sizin o bilgisayarınızda da açtığınız Steam ekranı açılıyor. Oradan oyununuzu indir, oyna. Bu kadar. Başka bir şey yok. Şuna hemen basalım. Wi-Fi bağlantısı 5 GHz olsun falan diyor. Ona takılmayın. 2.4'te çok güzel çalışıyor yani, ona takılmayın. Oyun başlıyor yazıyor. Burada işte mikrofon kullanımı engellendi falan uyarılar veriyor. O uyarılara da takılmayın. Böyle kırmızı ünlemle yapmışlar sanki çok büyük bir uyarıymış gibi de takılmanıza gerek yok. Arayüzde burada böyle çok hafif bir gecikme hissediyorsunuz. Çok hafif. Yani çok rahatsız etmiyor ama bir gecikme hissediyorsunuz. Yalnız ben oyuna girdiğimde de böyle olacak zannettim. Oyuna girdiğimde hiç gecikme almadım. Gecikme sıfırdı. Oyun performansıyla şu masa üstündeki performansı arasında dağlar var. Bakın Xbox. Burada Xbox'ınızı, üyeliğinizi girersiniz. İstediğiniz oyunu indirip oynayabilirsiniz klavye mouse olarak. Steam var, Uplay var. VK Play'in kendi Game Center'ı varmış. Ben bakmadım. Rockstar, EA'in desktop yani masaüstü programı var. Battle.net var. Bu arada Warzone falan hepsini oynayabiliyorsunuz. Warzone da denedim. Çok iyiydi. Onu da belirteyim. GOG Galaxy var.
Büyük ihtimal Amazon'u da indirebiliyorsunuzdur. Ben Amazon'u görmüyorum. Şimdi bir Epic Games'e girelim. Bu Steam application'ı Türkçe'ye çevirmeyi zaten YouTube'dan falan araştırır bulursunuz. Ben Epic'i de göstereyim size. Şöyle Epic'e çift tıklıyoruz. Normal kendi masa üstünüz gibi kullanıyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Fiyatlarını da göstereceğim bu arada. Fiyatlar birazcık pahalı geldi fakat bazı siteler, bunu araştırmanız lazım. Satıcıyı da çok iyi belirlemeniz lazım. Bazı sitelerde saatlik çok ucuz fiyatlara VK Play'in hesapları satılıyormuş. Bunu ben zaten bulsam da gösteremem videoda öyle bir şeyi ya da bulsam da söyleyemem. Öyle bir sorumluluğu alamam. Çünkü bütün satın alımlar sizin sorumluluğunuz dahilinde. Sizin kart kullanımınız, satın almanız, işte Boosteroid olsun, GeForce Now olsun, AirGPU olsun, sayfada bütün bulunan servislerin sorumluluğu size ait. O yüzden eğer satıcıya güveniyorsanız, baktığınız bayağı bir kişi almış, kullanmış, yıldızı da bol, böyle çok uygun Türk lirası fiyatına kullanabiliyorsunuz. Saatlik, 5 saatlik, 10 saatlik, 15 saatlik falan satılıyor. Bunu iyice bir araştırmanız lazım. Ama ben beğendim görüntü kalitesini diyorsanız, şu anda görüntü kalitesi gerçekten çok iyi. Tamamen net, kendi bilgisayarım gibi. Ben alırım, bana koymaz diyorsanız alabilirsiniz. Çünkü kurlardan dolayı, bizim kur farklarımızdan dolayı tabii ki bize pahalı geliyor. Ayar bölümü var. Bu ayar bölüme bastığınızda Türkçeyi seçiyorsunuz. Türkçeyi seçiyorsunuz. Şimdi yeniden başlat diyorsunuz. Epic Games'e giriyorum normal. GTA 5'i zaten bir denemiştim. O yüzden GTA 5 burada gözüküyor. Eğer ki gözükmezse kütüphanenize giriyorsunuz. İstediğiniz oyunu indirip oynuyorsunuz. Videonun başında ilk söylediğim vardı ya, aslında bunlar cloud'da saklanıyor. Yani bilgisayarda var bu oyunlar. Mesela A Plague Tale, bunu normalde ben indirmedim. Ama bakın başlat yazıyor. Varmış demek ki. Alien, bu başlat yazıyor. Ve şunlara da tıkladığınız anda yükleniyor bu arada. Yani yükle denilen oyunları tıkladığınız an yükleniyor. GTA 5'i deneyelim. Sonra da fiyatlara falan bakarız. Ha, bu arada Rockstar'a da girmeniz gerekiyor. Olmayınca olmuyor maalesef. Oyunu tabii ki Türkçe İngilizce açmayı unuttuk. Oyun Rusça açılacak. Neyse, Story moda böyle bir girelim. Yani Rusça olduğuna bakmayın. Bunu siz oyunu İngilizce olarak başlatırsınız. Şimdi boşu boşuna çık gir tekrar yapmayalım. Sadece zaten şeyi göreceğiz. Oyun performansını göreceğiz. Zaten Steam'de biliyorsunuz oyunun yanındaki o 3 noktaya tıklıyorsunuz. Oradan işte dili de seçebiliyorsunuz. Oyunun içinde dil seçimi olan oyunlar var. Site Rusça diye, Rus Cloud Gaming servisi diye bütün oyunlar Rusça açılmayacak. Bu arada video çekmeyi de özlemişim he. Oyunu sadece bir göstereceğim. Bakın görüntü kalitesi falan gerçekten şahane. Gerçekten hiç gecikme yok. Şu anda klavye mouse oynuyorum. Yok, kendi bilgisayarınız gibi. Ya ben böyle diyorsam zaten benim diğer videolardan da biliyorsunuz.
Tabii ki internetinize, modeminize, bilgisayar özelliklerinize, her şeye göre değişir. Zaten bir soru cevap videosu gibi bir şey yapacağım. Bütün cloud gaming servisleriyle alakalı orada da belirteceğim bunu detaylı. Sistem çok güzel çalışıyor. Boosteroid, GeForce Now nasıl çalışıyorsa ki onlardan daha iyi kalite alıyor gibi hissediyorum VK Play'de. Şöyle hem siz de bir görmüş olursunuz. Bir araba falan varsa alalım. Bir de araba sürüşünü test edelim. Sonra da çıkayım, diğer bilgileri vereyim size. Diğer bilgiler de önemli çünkü. Önemli bilgileri de söyleyeceğim. Ekstra zaman kazanma. Atıyorum 5 saat, 10 saatlik aldınız. Saatlik ücretleri de var. Nasıl alıyorduk? Heh, tamam. F ile. Klavye mouse bayağıdır oynamadığım için. Şöyle de size araba sürmeyi göstereyim. Ya gerçekten hiç gecikme yok ya. Akıyor oyun. Şöyle bir, evet. Ulan U çekeyim dedim, olmadı. Neyse. Görmüş oldunuz. Şu anda masaüstü yerindeyim. İşte buradan Firefox tarayıcıya girebiliyorsunuz. İşte isterseniz Chrome indirin. İsterseniz başka bir şey indirin. O size bağlı. Bunu kendi bilgisayarınız gibi kullanıyorsunuz tabii. Tüm sorumluluk size ait. Yine söylüyorum. Çünkü gerçek bir bilgisayar kullandığınızın farkına varın. Ya onu söyleyeyim, sonradan başınıza bir iş gelmesin. Yani aman dur ben şunu yapayım, aman dur ben bunu yapayım gibi meseleler olmasın yani. Ya ben sizin için söylüyorum, yine siz bilirsiniz. Yani oradaki zaten gördüğünüz Xbox'a da girebiliyorsunuz. Bakın masa üstünde de Xbox'a falan girebiliyorsunuz. Tek ayrıcalığı burayı gerçek bilgisayar gibi kullanabiliyorsunuz. Sadece ayrıcalığı bu. Şu Epic Games'e girelim. İyi ki videoda oldu. Hiç değilse size göstermiş olayım. Diğer tarafta demek ki oyunlar yüklüymüş. Burada size belirli bir alan veriyor. Belirli bir alan verdiği için de mesela tıkladınız. Buradan göz at diyorsunuz. İşte yerinizi seçiyorsunuz. F'yi seçtim. D'de hiç alan yoktu. F'yi seçtim. F'de ne diyor? Hemen bir bakalım beraber. Yükle diyelim. 116.65 GB alan gerekli. 76.18 GB alan mevcut. Yani 76 GB'a kadar bir oyun yükleyebilirsin diyor. Tamam diyelim. Şuna da bir bakalım. Ha, burada da 14 GB. Demek ki burası 76 GB'a kadar veriyor. Ha, bilmiyorum onun sınırı arttırılıyor mu paketlere göre falan filan. Yani burası herhalde Kendine göre bir gigabyte veriyor. Kendine göre bir alan veriyor. Şimdi diğer bilgilere geçebiliriz. Ben buradan bir çıkayım. Diğer bilgilerde görüşelim. Evet, şimdi size en önemli bilgiyi göstereceğim. Paket de satın alsanız, işte bu size dediğim gibi araştırma yoluyla saatlik ucuza hesaplar bulursanız gibi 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 ya da saatlik alırsanız ben sana diyor fazladan saat vereceğim. VK Play. Farklı türde 5 oyunda 3 saat oyun oyna diyor. 3 saat oyun oyna diyor, 30 dakika hediye vereceğim sana diyor. Sonra 3 saat oyna diyor. Normalde 3 saat oyna diyor. Bir 30 dakika daha vereceğim sana diyor. Oyunu 3 gün üst üste çalıştır diyor. Bir 30 dakika daha vereceğim diyor. Bu 10 saat oyna 60 dakika vereceğim. Yani diyor ki ücretini ödeyip de 10 saatlik alırsan ben zaten sana 1 saat 10 saat bitiminde 1 saat daha vereceğim diyor. Yani böyle hediyeleri de var. 1, 1,5, 2 saat fazladan kazanabiliyorsunuz. Böyle de bir detay var. Güzel olmuş. Daha fazla satın alına tıklıyoruz. Zaman satın alın diyor. 5 saat tarifesine başvurmak için ödemeyi tamamla diyor. 359 ruble. 359 rublede ne kadar yapıyor? Şöyle bakalım. 85 TL yapıyor. 5 saat için 85 TL. Evet, pahalı gözükebilir. İşte kurdan dolayı yine söylüyorum. Ama bu 5 saatliği farklı sitelerde falan satan insanlar varmış. Denemedim, bilmiyorum. Yani siz araştırır, onu bulursunuz. Sonra diğer ücretlere bakalım. Bakın 1 saatlik var 80 ruble. İşte 3 saatlik var, 5 saatlik var, 100 saatlik var. Tabi bunlar baya baya pahalı. Bir de sınırsız seçtiğiniz zaman 84 oyun hizmeti diyor. Bir ay boyunca sınırsız, gece gündüz kısıtlama olmadan oynayın. Full HD 60 FPS'e kadar RTX desteği var diyor. 999 ruble. 237 TL. 237 TL de şu anda bütün sistemlerde hemen hemen aynı. Yani şöyle söyleyebilirim, artık zaten 150, 170, 200, 230, 240 Boosteroid olsun, GeForce Now olsun, diğer servisler olsun, kanalda, benim kanalımda Aranjor Bey'de bulunan servisler olsun, hemen hemen artık bu fiyatlar. Artık yani Cloud Gaming'de aylık bu fiyatlara alışmamız lazım. Ya inşallah bir gün daha uygun fiyatlara alırız. Sonra konfor var. Ya tabii Türkçe'ye çevirdiğimiz için burada farklı bir şey yazıyor da. Tam katalog diyor. Tam kataloğa erişim diyor. Hizmetin tüm 369 oyunları diyor. Gece sınırsız ile ayda 60 saat. Gece 0 ile sabah 8 arası Moskova saati. Moskova saati vay.
4K'ya kadar 120 FPS RTX desteği. Bütün başlatıcıları kullanabiliyorsun. Programları yüklüyorsun. Oyunları yüklüyorsun. Demek ki bunda daha fazla gigabyte veriyor. Daha demin işte biz az gigabyte aldık ya. Sonra bir de premium var. Bütün diyor 369 oyun yine var diyor. Ama bir ay boyunca sınırsız, gece gündüz kısıtlama olmadan. Konforda gece gündüz kısıtlaması vardı. Sonra yine 4K'ya 120, bütün hepsini kullan, bütün hepsini kullan. Bunlar da 1999 ruble, 3599 ruble. Bunları çevirirsiniz, bakarsınız. Fiyatlar da bu şekilde. Şunu almak mantıklı gibi geliyor fakat bu benim yaptığım gibi başlatıcıyı çalıştıramıyorsun. Burada sadece 84 tane oyuna girebiliyorsun. İşte yine 1999 ruble satın alacaksın ya da dediğim gibi araştıracaksın. Ya mesela The Last of Us'ı direkt koymuşlar. Ya büyük ihtimal o 84 oyunun arasında bunlar da vardır diye düşünüyorum. Bunlarla ilgili anlatacağım bu. Başka kaçırdığım bir şeyler varsa yorumlarda buluşuruz zaten. Yani bunu incelersiniz. Belki benim atladığım şeyler olabilir. Bunlara bakarsınız. Xbox oyunlarını oynamak, diğer oyunları oynamak gerçekten kaliteli bir hizmet, güzel bir hizmet. Dediğim gibi fiyatlar biraz pahalı. Artık Cloud Gaming'de de fiyatlar üst seviyelere doğru çıkmaya başladı. Çünkü harcadıkları bütün şeyleri yansıtmaya başladılar fiyatlara. Hatta GeForce Now kısıtlama falan getirmeye çalıştı, sonra getiremedi. Artık baş edememe durumuna geldiler. O yüzden dediğim gibi siz kendinize göre hissettiğiniz o an, o ay hangi oyunları nerede oynamak istiyorsanız o aylık o paketi alın. Yani GeForce Now'daysa oyununuz, o ay mesela GeForce Now alın, o ayı öyle bitirin. Ama bir oyun için de almayın bence. Yani Boosteroid alacaksan da 4-5 oyun bitireceksen eğer sen bir ayda al, çok mantıklı. Ama ben bir oyunu 2 saat 3 saat oynarım, sıkılırım, üşenirim diyorsan boşu boşuna para vermene gerek yok. Ben size servisleri ya satın alıyorum ya bana bir hesap geliyor ya bir şey oluyor. Ben size çekiyorum, gösteriyorum ki görün, bilin, belki bir gün bir indirim yaparlar, belki bedava kullanım hakkı verirler, bir hafta gel bedava kullan derler. Hiç değilse bu videoya gelerek bir bakarsınız performansı nasıl, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz, size göre mi? Ona bir bakarsınız, satın alırsınız. Yani keşke ben de her zaman bedava sistemleri çeksem ama yapacak bir şey yok. Yani bir ek bilgi daha, cuma ya da cumartesi günü çok güzel bir video gelecek. Bakalım üstüne konuşacağız. Hem de göstereceğim.